Mehmet İnce, Türkiye'de kadın mı çok, erkek mi çok?
Bunu Türkiye'de demeyelim de dünyada diyelim. Evet. Dünyada ve Türkiye'de her tarafta kadın çok.
Neden kadın çok?
Birinci cevap şu. Ben her erkeği erkek olarak görmüyorum.
Doğru.
Erkek dediğin erkek gibi olacak. Nerede olacak?
Masaya vurdum inletecek.
He. Şimdi karı gibi erkek dolu memlekette yok mu? Vallahi karıdan karı erkek dolu yani. Bunları da karı sayarsan, erkek saymazsan, kadın sayarsan, iki misli, üç misli kadın fazla.
Erkeğin nesi bitecek o zaman ya.
Nesli bitmez de. Kadın fazla yani. Kadın fazla. Neden fazla? Bir de bunu, bunun yanında şey, şey, şey de fazla.
Dükkanda
Kestirip de kadın olanlar da fazla. Hangi kadın kestirip de erkek oluyor?
Var mı? Bildiğin var mı?
Bana bir tane. Yok. Hangi kadın kestirip de erkek oluyor?
Ne lan, ne yaparsın lan?
Ben kadın bilmem ama genel olarak da görüyoruz sağda solda travesti midir nedir onları görüyoruz.
Hiç duydun mu? E travesti dolu.
He.
Ama sorsan herkes Bülent Ersoy bilir. Bülent Ersoy o namlı olduğu için herkes Bülent Ersoy der. Vallahi İstanbul'da belki on bin, yirmi bin travesti var. Polis kayıtlarında erkek kestirip de travesti olan çok.
Dolmuşta ben bir denk geldim.
E dolu dolu ya. İstanbul'da bir gördüm Mertel de aşık oldum lan. Bir. Dedim sana sana ulan Hasan dedim. Şuradan bir kız var dikilip duru o, o kadar güzel gel bir dönelim arabayla bir daha bakalım. O da merak etti kim iki değil. Döndük arabayla geldik. Onlar gülüşmeye başladı. Ne gülüyor? Ulan o travesti dediler. Deme ya. Daha elimde la.
Biz ilk gördüğümüzde bilemiyoruz Mehmet abi. O e, devamlı görenler biliyor.
Devamlı.
Karıdan güzel adamlar ya.
Çok güzel. Bunlar para kazanıyor. O yüzden kadın çok. Her erkeği erkek saymazsan. Ondan sonra kestirip de kadın olanlar, onları da kadın sayarsan dünyada da Türkiye'de de her tarafta kadın çok.
O zaman be, beş kadına bir erkek düşüyor ancak.
Tabii. Öyle kadın çok.
Emmi belki zor çıkaran baksana yavruya maşallah var. Merhaba emmi.
Vallahi merhaba mi?
Kadınlar niye erkek olamıyor peki?
Nasıl yapacaksın hadi kadını erkek? Ameliyat olsam olmaz. Kese, neresini keseceksin? Erkeği kesip ameliyat oluyorlar. Ama kadını ameliyatını da olsan da zaten iş görmez.
Orijinali bile tabii.
Taşıma suyla değirmen bugün orijinaliyle yapma bir olmaz yani. Erkek olmaz.
Bitti mi?
Bitti. Ya, soracağınız başka bir şey var mı?
Yok, bitmiştir.
Ama hak, haklısınsam haklısın arkadaş diye. Haksız olduğunu ispat et.
Var mı diyeceği olan?
İspat eden var mı?
Yok.
O yüzden kadın kadın fazla.
Doğrudur. Doğrudur.
Ramazan da onun içine katıyor mu?
Ramazan.